Şu bugünlerde Gelecek Partisi ile ilgili e, bir takım konular e, gündemde. Hani Gelecek Partisi'nin dağılması, partinin kapanması ile ilgili konular gündemde. Aynı zamanda e, parlamentoda Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin Yeni Yol diye bir koalisyon oluşturduklarını, şu anda Gelecek Partisi'nin dağıldıktan sonra onun yerine Yeniden Refah Partisi'nin yer alacağıyla ilgili bir konuşmalar, kulis konuşmaları e, var. Bununla ilgili sizden fikir alacaktım. Nasıl, e, gerçekten Yeniden Refah Partisi yeni yolda olacak mı?
Şimdi tabii bunu <clears throat> genel başkanımızın ve yönetimin karar vereceği bir durum ama şu anda bu sadece bir söylenti. Böyle bir e, durumun söz konusu olacağını zannetmiyorum. Çünkü e, Yeni Yol e, grubu şu anda bir parti değil de bir oluşum olarak bir araya gelmiş. Genel başkanımızın da zaten ifadesi üçüncü bir ittifakın olması sadece bunlar değil. Diğer kendisini, vatanını, milletini seven bütün insanların, bütün oluşumların bu oluşumun içinde olacağını, olabileceğini ifade ettiler Genel Başkanımız.
Yeni ittifak mı kuruluyor?
Yani yeni seçim ki Türkiye'de zaten bugün buna doğru gidildi.
Hı hı.
E, biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı sistemi bunu gerekli hale getirdi adeta. E, ittifaklar söz konusu. Bu üçüncü ittifak, yani bu millet e, masa başındakiler kasa başındakilere mahkum olmak zorunda değil. Yani bizim,
Ama siz mahkum oldunuz daha önce, gittiniz Cumhur İttifakı'na mahkum oldunuz.
hayır, şimdi e, bu mahkumiyet değil. Bakın bizim şartlarımız vardı. O şartları yerine getirmeye söz verdiklerinde otuz tane madde, otuz maddemiz vardı. Bu otuz madde bu milletin yararına olan gerek ekonomik, gerek siyasi, gerek iktisadi, her alanda adalet, eşit paylaşım, ahlaki bir yönetim sistemi, bunları içeren bir otuz maddelik bir antlaşma vardı. Bu mutabakat çerçevesinde sadece Cumhur İttifakı ile beraber seçime girme ve kendi logomuzla girdik biz. Yani bizim diğerleri gibi gidip mesela diğer ittifakta olsun, işte Cumhur İttifakı'nda olsun diğer partiler AK Parti'nin logosu altında girdiler. Biz sadece Cumhur İttifakı içerisinde kendi logomuzla ayrı olarak girdik.
Bu neyi değiştiriyor ki? Oylarınız yine Cumhur, AK Parti'ye gitti.
Hayır, çok, çok hayır. Çok şey değiştiriyor.
Neyi değiştirdi?
Çok şey değiştiriyor. Mesela şöyle ki e, bu maddelere uyulduğu takdirde söz verilerek bu maddeler, ancak seçimden sonra bu maddelerin hiçbirisi e, Cumhur İttifakı tarafından gündeme getirilmediği gibi gerçekleştirilmedi.
O zaman demek ki logo ile girseniz de girmeseniz de bir şey değişmeyecekti.
Hayır, bir şey değişti. Nasıl değişti? En azından bahanelerini kestik. Şimdi burada onların şu propagandası vardı. Bize kaybettirdiniz. En azından biz bunu, o bahanelerini ortadan kaldırdık.
Başkanım, öncelikle şunu bir aydınlık getirelim. Yeniden Refah Partisi anladığımız kadarıyla yeni yolda yok.
Yeni yolda şu anda yok.
Şu anda yok ama ileri dönemde teklif olunursa kabul eder yani.
Tabii ileride yani Yeni Yol adı altında değil de şimdi bizim Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin üçüncü partisi olmuş son yerel seçimlerde Türkiye'nin üçüncü partisi olmuş bir parti.
Hı hı.
Şimdi Yeni Yol ittifakını yani bir hadi ittifak da demeyelim buna da bir grup oluşturma amacıyla mecliste oluşturmuş sünni bir gündem oluşturmak amacıyla oluşturmuş bir grup. Şimdi bu grubun oluşturan efendim
Ciddi kabul etmiyorsunuz yani bunu. Ciddi kabul etmiyorsunuz yani bunu.
e, ciddi şöyle yani onların tabii e, tutumları o durumu belirleyecek. Yani şimdi üçünün toplam oyu daha Yeniden Refah Partisi'nin e, altıda biri bile değil. Yani bunu herkes kabul ediyor. C H P'nin e, amblemiyle seçime girmiş, C H P listelerinden kazanmış gelmiş olan milletvekilleri bunlar. Tabii aynı duygulara sahip olan, o, gerçi Saadet Partisi'nin tabanı, yani bugün Saadet Partisi'nin tabanı ile tabanı arasında bir farklılık var. Biz öyle görüyoruz. E, taban şimdi şu anda değişti, yönetimi değişti. Yönetimin tabii değişmesiyle Saadet'in e, yeniden Refah'a bakış açıları değişti. Yani onu biz müşahede ediyoruz. İnşallah bizim de tabii temennimiz aynı düşünceye sahip olan insanların birlikte hareket etmeleri, birlikte e, bu memleket için, ümmet için, bugün yeryüzü biliyorsunuz İslam coğrafyası yanıyor.
Peki bir şey var. Hani bir defa bir ittifaka girdi Yeniden Refah Partisi ve burada bekledi, beklentileri karşılanmadı. Şimdi yine de bir ittifaka girmek için e, girmeyi hedefliyor. Yani bu ittifaksız olmuyor mu? İlla ki bir ittifak mı olması gerekiyor? Ve inancı var mı hala ittifaka?
Hayır, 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 bakın şimdi yanlış anlaşılmasın. Eğer zaten e, yeniden Refah'ın öndeleri, sahip olduğu değerler, savunduğu değerlere riayet etmeyen, bunu kabul etmeyen hiçbir oluşumun içinde olması artık mümkün değil biliyorsun. Genel Başkanımızın artık Cumhurbaş, Cumhur İttifakı içinde yer almamız mümkün değil. Çünkü bir defa bir delikten sokulur bir Müslüman, ikinci kez aynı delikten sokulmaz. Ha bunlar söz verdiler, sözlerinde durmadılar. Mesela bakın en büyük bugün otuz binden fazla insanın hapis yattığı, mağdur olduğu altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun var değil mi? Şimdi bizim partimizin görüşü şuydu. Evet, öldüren idam getirilsin. Bütün canlılar bizim için birer değer ifade ediyor. Sadece kadına değil, kadın bizim inancımızda cennet annelerin ayakları altındadır. Dusturu söz konusu. Bir Müslüman, bir insan eşine, hanımına, çocuğuna, kızına, annesine saygılı olmak ve ona değer vermek zorunda. Bizim inancımız bunu gerektiriyor.
Ee, bir ailenin temelini zaten oluşturan babadan ziyade önce annedir. Biz buna inanıyoruz. Eğer anne evlatlarına iyi bir terbiye, iyi bir eğitim vermişse zaten o toplum sağlam olur. İşte bugün altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kadının dediği esastır getirmek suretiyle hakikaten aileyi mahvetti, aileyi dağıttı, aileyi yok etti, aile sistemimizin altına bir dinamit koydu. Bununla yetinmediler. Tutup bu kanunlar geri işlememesine rağmen on yedi, on altı, on sekiz yaşında devlet buna evlilik cüzdanı vermiş. Anne babanın rızasıyla.
Şimdi siz bunları şimdi mi farkına vardınız? Cumhur İttifakı'na girdikten önce yok muydu bunlar?
Hayır, hayır. Cumhur İttifakı'na zaten davet ettiklerinde de bu şartları biz ortaya koyduk. Bunun değişmesini istedik. Ve bunların değiştirileceğine söz vererek Cumhur İttifakı'nda biz yer aldık. Bakın, faiz sisteminden vazgeçilmesi. Efendim, denk bütçenin yapılması. Yandaş kayırmalarının ortadan kaldırılması, adil bir vergi sistemi, adil bir e, e, dağılım sistemi, paylaşım sisteminin oluşturulması, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun değiştirilmesi, ikiz yasaların değiştirilmesi. İkiz yasalar biliyorsunuz, yarın bölücülüğün, efendim Güneydoğu'da kalkıp da biz işte bağımsızlık istiyoruz dedikleri zaman Avrupa'nın eline koz verilen bir yasa, ikiz yasalar. Bunun ikiz yasaları incelemenizi bir öneririm. Bunların hepsinin küreciğin kapatılması vardı. Efendim <clears throat> D sekizin işler hale getirilmesi vardı. Ee, tabii birçok, yani otuz maddeyi alıp incelerseniz bunlar şart koşuldu. Eğer bunlar yapılacak ise biz sizinle ittifak yaparız denildi. İlk önce tamam dediler. Sonra AK Parti grubu, yani görüşmede bulunan heyet, biz M H P ile protokolü imzalamadık. Sözlü protokol yaptık. Sizinle de sözlü protokol yapalım deyince Genel Başkanımız hayır, sözlü protokolün hiçbir anlamı, hiçbir değeri yok değil. Ben Cumhurbaşkanı adayım o zaman. Yani ittifakta yokum dedi. Biliyorsunuz o zaman bir hafta hani ertelendi değil mi?
Hı hı.
Ve daha sonra Cumhurbaşkanı'nın bizzat e, kendisi devreye girerek siz bunu nasıl M H P ile karıştırmayın. Yani bunu bize ifade eden e, imzalanacak bu ve namus sözü verilerek imzalandı bu otuz madde. Fakat hiçbirisi de yerine getirilmedi. Getirilmedikten sonra da artık o ittifakta olmanın bir anlamı yok ki zaten o ittifaka girerken de biz e, onların değerlerini kabul ederek girmedik.
Şimdi başınıza böyle bir hikaye geldi, siyasi hikaye. Bundan sonra tekrar bir ittifaka girmeyi hedefliyorsunuz. O ittifaka hala inancınız var mı? Ve o ittifakta kimler yer alacak?
Şimdi e, hanımefendi e, ısrarla biz diyoruz ki bizim böyle bir e, şeyimiz yok.
Hani dediniz ya ittifak oluş, oluşacaksa biz var.
Oluşursa, bakın oluşursa biz buna da yok demeyiz. Ama bizim şartlarımız dahilinde, yani bu bizim değerlerimiz var, olmazsa olmazlarımız var. Bunları
Kimleri bekliyorsunuz o ittifakta olsun?
şimdi bakın bu şartları şimdi kalkıp da Avrupa Birliği değil İslam Birliği, faiz sistemini Yılda yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz milyar dolar faiz bütçesini ayırmak istemeyen, denk bütçeye sahip olan, milli ve manevi değerleri önemseyen, milli bütünlüğümüze gelebilecek tehlikelere karşı milli birlik ve beraberliğimizi, manevi değerlerimizi önceleyen kim olursa olsun onlarla biz kalkar ittifak yaparız. Ama hı?
Var mı öyle bir parti? Var mı öyle bir parti?
Bakın biz diyoruz ki bakın değerlerimiz bu. Kabul edenler buyursun.
Yok, sizin görüşünüze göre bugün var mı e, piyasada öyle bir parti?
E şimdi kendisini o şekilde değerlendirenler var. Mesela bugün Saadet Partisi biz de diyor aynı değerlere inanıyoruz diyor, değil mi? Şimdi e, Gelecek Partisi veya bir diğeri, yani biz bunları tabii tam onların tüzükleri nelerdir bilemiyoruz ama kendilerini bu şekilde ifade ediyorlar. Anahtar Parti kendisini bu şekilde ifade ediyor. E şimdi biz de diyoruz ki bizim olmazsa olmazlarımız var, kırmızı çizgilerimiz var. Bunları kabul ederlerse bir üçüncü ittifak genel başkanımız olabilir diyor. Yani olsun da demiyor. Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz kendi başımıza da gireriz seçime ki bu yerel seçimlerde herhangi bir ittifakın içine girmeden, herhangi bir pazarlığa bile razı olmadan, ancak Cumhur İttifakı'nın kendilerini her şeyin üstünde görerek bize işte C H P'ye siz destek haşa böyle bir şeyimiz olmamasına rağmen böyle bir iftira karşısında da genel başkanımız onlara üç şart söyledi. Bir, İsrail'le bütün ticari ilişkileri kesin, elçilerini geri gönderin, Kürecik'i kapatın, bir de emeklilerin aylıklarını yirmi bin lira yapın, biz de üç ilde adayımızı çekelim. Bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Ama üçü de kabul görmedi. Görmeyince biz de zaten kabul etmeyeceklerini de biliyorduk. Çünkü menfaat üzerine kurulmuş olan bir ittifaktan böyle bir hayır gelmeyeceğini. Çünkü biz bunu yaşadık.
Yani demek istiyorsunuz ki halka hizmet vermek istiyordunuz. Bütün şartlarınız halk içinde.
Elbette
Bunlar karşılanmadığı için de siz bu ittifaktan çıktınız.
artık bu ittifakla bizim bir işimiz olmaz.
Son durumla ilgili ne demek istiyorsunuz? Hani bu İmralı konuşması, terörcülerin e, kendi örgütlerini feshetmesi konusuyla ilgili fikir nedir e, Yeniden Refah Partisi'nin?
Şimdi inşallah terör biter diyor. Temennimiz bu. Genel Başkanımızın da ifade ettiği üzere biz kalkıp da bu ülkeye barışın gelmesini en ilk isteyenlerden birisiyiz. Böyle bir şeye karşı çıkmak mümkün değil. Ancak şüphelerimiz var. Ancak burada endişelerimiz var. on maddede Genel Başkanımız bunları özetledi. Silahlar nereye teslim edilecek? Amerika bunun neresinde?
Bugün Suriye'de gelişen hadiseler biliyorsunuz İsrail Şam'a dayandı değil mi? Yani Erbakan hocamızın ta doksan ikide bir gün eğer Suriye işgal edilirse hedef Türkiye'dir sözünü hatırlatmak isteriz. Ve bugün adım adım bakın iki tane e, genel başkan yardımcımız Doğan Aydal Bey televizyon programında bunu ifade de etti. Guantanamo'da yani bu Amerika'nın Irak işgalinden sonra iki kişi serbest bırakıldı biliyorsunuz. Bunlardan birisi Ebu Bekir Bağdadi denilen, ismi öyle değiştirilen, aslında Tel Aviv Üniversitesi İslami İlimler Fakültesinden mezun olmuş, kimliği değiştirilmiş bir Yahudi. Ebu Bekir Bağdadi aslında Müslüman da değil, Yahudi. Ajan. <clears throat> Ve bir de Kolani, bugün Suriye'nin devlet başkanı. Daha sonra isim değiştirdi. Birisi Kolani Suriye'ye gönderiliyor, Bağdadi Irak'a gönderiliyor. IŞİD kuruluyor. Ve bunların kurulmasında da IŞİD vasıtasıyla Suriye'de bir uydu devlet oluşturmak, onunla mücadele adı altında Amerika'nın ve İsrail'in, Siyonizmin hizmetkarlığını yapacak bir oluşum oluşturmak için böyle bir şey DAEŞ, IŞİD, bunlar birer oyun biliyorsunuz. Yani biz o zaman da bunu ifade ettik. Şimdi de söylüyoruz. Ha, o bahaneyle Suriye'yi böldüler. Suriye'yi böldüler, parçaladılar. Ve orada uydu bir Amerika güdümünde bir devletcik kurulmak istendi. Ve bugün Suriye'de de maalesef e, işte Kolani şimdi oldu efendim devlet başkanı. E, biz Kolani'nin inşallah tabii ki öyle değildir. Bizim bu şüphelerimiz inşallah, yani temennimiz o. Ancak Amerika'nın emriyle hareket eden ve P Y D, P J A K bunları getirip bünyesinde bugün Suriye ordusunun bünyesine aldı. Yarın bunların ihanet edip de bizim dibimizde Türkiye'ye karşı bir hareket yapmayacakları hiç kimse garanti edemez. Ancak biz diyoruz ki inşallah biz yanılıyoruzdur.
Peki bu Dolmabahçe mütabakatı vardı hatırlarsanız iki bin on üç iki bin on beş arasında bağlanmıştı.
Evet.
Sonra da hiç bir hafta sürmedi fes, feshedildi. On nasıl?
Ölü doğan bir şeydi. Ölü doğan bir girişimdi yani.
Yani bunun ondan bir farkı olur mu sizce?
Yani inşallah farkı olur diyoruz. Bakın bizim temennimiz, genel başkanımızın da ifadesi, biz kan ve gözyaşının durması taraftarıyız. Eğer gerçekten ifade edildiği gibi silah bırakacaksa, terör duracaksa, barış sağlanacaksa biz sonuna kadar bunun yanında destek oluruz. Ama bu şüphelerimiz var ve bölücülüğe, Türkiye'nin bölünmesine gidecek bir yolun açılabileceği şüphesini biz taşıyoruz. İnşallah bu olmaz.